Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle küçük oyuncaklarımla, trafik lambamla, Hot Wheels aralarımla oynayacağız. Yol kapanmış, yolu açacağız. Hadi o zaman başlayalım. Trafik olsun. Ben beton miksiri yapacağım. Seni seni. Ne kadar uzunmuş bu. Yol kapanıyor. Yol kapansın. Kepçe. Ki kamyon. Tası arayalım. Anne bunu bozulmuş. Tamam, kuyu alabiliriz. Artık araba sorunu çözmedi. Sadece trafik ışıkları bozuldu. Koyumuzu da koyalım. Tamam. İşimiz bitti. Oo. Ben buraya bir yere koyacağım. Ormanda ha. Böyle güzel. Anne, başka araba buraya da yer diye buraya ben bunu da buraya getirdim. Şimdi yola beton dökmeyiz. Betonları Sus daha ama. Gitmeye hazır mısınız? Hazır değiliz. Yeniden. Gördün mü nasıl kendi çıktı? Beton kurusu. Koridor arayabiliriz. Senin işin de bitti. Yok. Daha trafik lambası var. Onun için var ne bir araç gerek bize uzun. Tamam. Çık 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 çık. Oo, sana diyor. Of. Acıdı. Her şey devirdi. Of. Trafik lambası da devirdi. Yok. Buna artık ihtiyacım yok. Polis arabası gitmesi lazım ama ha polis polisine gidemiyor. Tamam anne, daha daha trafik lambasına gerek yok. Araba tık gidebilir artık. İlk önce polis arabası gitsin. Hadi daha bir polis şeyi. Oh, çok iyi. Tamam. Bir arabalar geçebilir. Herkes evlerine gidiyorlar. Hadi yürüsene, yürü yürü. Için teşekkür ederim. Görüşürüz.